Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerin istediği slime farmını göstereceğim. Yapımı biraz gıcık olsa da işinize yarayacak bir farm. Videoda ihtiyacınız olan her şeyi gösterdim. Ve siz bu videoyu izlerken ben de Kick'te canlı yayında olacağım. Hepinizi beklerim. Umarım video hoşunuza gider. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, ihtiyacınız olan malzemeler şu yukarıdakiler. Gerekirse şu alttakileri de alabilirsiniz eğer varsa elinizde CD falan bulduysanız. Ardından burada bir patlayıcı kurtlanma iksiri lazım ya da bildiğiniz üzere enfestasyon diye iksiri diye geçiyor da olabilir. Ama sonradan adını değiştirmişler. 1.21'deyken ilk başlarda enfestasyon iksiriydi. Ardından burada ise bir tane de patlayıcı sızma iksiri yapmanız gerekiyor. Bu iksirler nasıl yapılıyor derseniz de kurtlanma iksiri 3 tane şey diziyorsun. Nether yumrusu ekliyorsun. Taş ekliyorsun. Bir tane de barut ekliyorsun. Bunu fırlatabilir hale getiriyorsun. Ardından sızma iksirine ise şişe, nether yumrusu ve balçık bloğu gerekiyor. Ardından barut. Şimdi balçık bloğunu bulmanız birazcık da sağda solda gezmeniz gerekiyor. Gezmediğiniz sürece bulamayacaksınız. Ama kolay bir şekilde bulacağınızı düşünüyorum. Zaten 9 tane slime öldürdükten sonra illaki çıkıyor. Bir tane de eleğe ihtiyacınız var. Bu tek başına da iş görür ama siz bunu çiftleştirmeniz gerekiyor. O yüzden de şu alttaki 3 tane malzeme ihtiyacınız var. Bunları zaten sonsuz kere çiftleştirebildiğiniz için pek dert yaratmıyor. Şimdi hızlıca farmın yapılışına da başlayalım. Şimdi ortada bir tane blok kalacak şekilde şöyle 4 tane kazıyoruz. Ardından buralara tuzak kapıları yerleştiriyoruz. Bu tuzak kapısının ortasındaki yeri kırıyoruz. Ardından buraya bir tane de kamp ateşi yerleştiriyoruz. Ardından elimize topraklarımızı alıyoruz ve toprakları istediğiniz yerden koyabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Sonrasında geliyorsunuz buradan. Şu el zımbırtısının içerisine bir tane toprak veriyorsunuz. Ardından şu tarafa toprağı atın. Bu peşinizden gelsin. Aynen. Ardından şu tarafa doğru şunları fırlatın. Bazen böyle avellikler yapabiliyor. Ama bunu da göstereyim ki ondan sonra abi olmadı gibisinden bir şey demeyin. İçeri girdi. Üzerine hemen blokla kapattım. Yarım basamakla kapattım. Başka bir blokla kapatacak olursanız kapanmayacaktır. Bu şekilde acı çekecek ama ölmeyecek. Bilginiz olsun yani, sıkıntı yok burada. Ardından şuradan herhangi bir tane tarafından da yapabilirsiniz. Bir tane daha blok kırıyorsunuz. Ardından buraya bir tane redstone yerleştiriyorsunuz. Nereden şimdi bu canlıyı da çiftleştirmek için bir tane nota bloğu ya da müzik kutusu. Ardından içerisine bir tane müzik sesi de kısalım, çok bağırmasın. Yani burada çalıyorken bu bunun sesinden etkilendiği için buna verdiğinizde kalp yapıyor ve iki tane daha eleğiniz olmuş oluyor. Ardından birazcık daha vakit geçtikten sonra bunları tekrardan çiftleştirebilirsiniz. Böyle de güzel bir artısı bulunmakta. Yani burası da zaten en basit kısımlardan bir tanesi. 4 tane kazdığımız yerlerden 4 tane uzak olacak şekilde 1, 2, 3 tane kazdık. Buradan 2 tane kazıyoruz. Buradan 1, 2, 3. Aynı şekilde buradan da 1, 2, 3 yapıyoruz ve ardından bunların her birinin köşesini birbirine bağlıyoruz. Kazdıktan sonra ise aşağıya doğru 3 blok kazacaksınız. 1, 2, 3.
Yani toplamda 4 blok uzunluğunda olmuş olması lazım. Bu şekilde kaldıktan sonra her bir köşeye birer tane toprak yerleştiriyorsunuz. Bu toprakların üzerine ise birer tane su kovası yerleştiriyorsunuz. Bunları dizdikten sonra sizi akıntıyla zaten ortadaki yere doğru götürecektir. Burada yani tepenizde kamp ateşini görmeniz gerekiyor. Ardından buraya iki blok kırıyorsunuz. Nereden çıkacaksınız artık şuradan, şuradan, şuradan çıkabilirsiniz. Buradan çıkmanızı pek tavsiye etmiyorum. Ardından buraya iki tane de tuzak kapısı yerleştiriyorsunuz. Ardından bu kapıları açıyorsunuz. Aşağı doğru bir blok daha kırıyorsunuz. Tuzak kapılarını kapatın. Şurayı kırıyorsunuz ve aşağı doğru atlıyorsunuz. Buradan 5 blok ileriye doğru ilerleyeceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından merdivenleri alıyorsunuz. Bunları da yukarı doğru çıkarken diziyorsunuz. Ve farmın bu tarafındayız. Ardından tekrardan havuzun içerisine atlayın. Bu tarafa geldiğinizde ise şuraya bir tane zırh askısı yerleştiriyorsunuz. Tabii şu kapağın açık olması lazım. Ondan sonra kapağı kapatın. Ardından şuraya 4 tane kazın. Ardından buraya da 4 tane kazın ve buraya da sandıkları yerleştirin. Neden? Çünkü buraya bir sürü slime düşecek. Bunları yerleştirmeniz lazım. Otomatik de yapılabilir ama zaten çok fazla ihtiyacınız olmayacağı için gerek de yok. Tekrardan şuradan yukarı çıkıyoruz. Şimdi iksirlerimizi alalım. Şimdi arkadaşlar TNT'miz elimizde. Kurtlanma iksirimiz, ardından sızma iksirimiz de burada. Şimdi kurtlanma iksirini buradan eleylerin üzerine doğru atıyoruz. Ardından onlar tabii ki de peaceful'da olduğumuzdan dolayı öyle yapıyor. Siz bunu kolayda, normalde ve hard'da deneyebilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Aşağı doğru gümüşünleri düşürüyorlar. 3 dakika boyunca bekleyeceğim. Ardından burası dolduktan sonra geleceğim. Arkadaşlar 1,5 dakika oldu. Fazla uzatmaya da gerek yok. Ardından bu aşağıya geliyoruz. Sızma iksirini tam böyle ortalarına atıyoruz. Şimdi bunların hepsi burada etkilendi ya. Buraya geliyoruz. Bir tane TNT'yi koyuyoruz. Ardından uf. Bir sürü slime'ımız oldu. Hatta oyunu bile kastırdılar yani. Düşünün o kadar çok oluyorlar. Ardından şurada da bir hayatta kalmaya geçiyoruz. Kılıcınızda süpürücü kenar olmasına dikkat edin çünkü daha büyük bir alan vuracaktır. Şuraya çıkıyorsunuz. Bir tane vuruyorsunuz. Bu şekilde farmlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an şeye vuruyordur diye düşünüyorum. Şey vuruyor evet. Yok vurmuyor. Niye vurmuyor da acaba? Yani üzerimizde hiçbir şekilde slime bloğu yoktu. Ya da balçık topu yoktu. Şimdi fazlasıyla geliyor. Hatta daha da gelmeye devam ediyor. Yukarıda daha hala varlar. Yani bitmiyor arkadaşlar. Yani sadece birazcık bir gece bataklıkta geçirmeniz lazım. Bataklıkta birazcık vakit geçirdikten sonra anında bu farmı yapıp yani sınırsız slime bloğuna sahip olabilirsiniz ya. Muazzam iş yapıyor. Halen daha geliyorlar yani. Bitmiyor, bitmiyor.
Hem bu şekilde seviye de kasabilirsiniz kolaylıkla. Oldukça çok seviye veriyor. Az biraz daha kalmış. Onları da kesersek 20. seviye olduk. 3. seviyeyle başladık. 20. seviyeye geldi. Aşağı yukarı 17-18 seviye vermiş. Bak öyle bir tane küçük yavru kalmış. Ardından bunu tekrardan tekrarlayabilirsiniz. Şu tarafa atıyorsunuz bunu. Tekrardan bunlar üretmeye başlayacaklardır ama birazcık dinlenmelerine izin verin çünkü bir 5-6 dakika sonra tekrardan çalışır hale geliyor. Yani öyle sürekli sürekli basıp hadi hızlı hızlı üretelim demeyin. Zaten elimizde görüyorsunuz. 7 blok, 7 stack slime bloğumuz olmuş. Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videonun ne olacağına karar verirsiniz. Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Adios, amigos.